Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Bugün de bildiğiniz gibi arkadaşlar, Stickman Party bir iki üç dört oynayacağız arkadaşlar. Ve Stickman Party bir iki üç oynayacağız. Evet, Stickman Party bir iki üç oynadığı, oynayanlar varsa lütfen like atıp kanalımıza abone olsun. Evet, şu anda burada arkadaşlar görevlerimiz var. Ve bir de oyunlarımız var. Ve bir de arkadaşlar dört neferlik oyunlarımız var. Burada da ödülleri üç üç kazan. Burada herkesin kim versus atmak için ve sadece bir ödül. Burada kim kaç tane ödül almak için burada sayısı var. Ama eğer çok seçirseniz gerçekten geç kazanabilirsiniz. Neyse, hadi videomuza geçelim. Evet, şu anda oyunlarımız bu şekildeymiş. Yani yıldız bölümü, Mega bölümü, ne bileyim ne. Neyse, hadi video, hadi şimdi videomuza geçelim. Neyse. Ee, ilk oyunumuz arkadaşlar. Bunu eskiden siz oynadıysanız arkadaşlar. Aysel'den eskiden oynamıştım ama YouTube'umuz maalesef bu. Neyse, hadi Ninja'mızı oynayalım. Ninja çok güzeldi. Ben hem hep seviyorum Ninja'yı. Hop. Hadi. Git. Aa, canım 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 azalıyor. Dol dol dol. Can dolma olmuyor mu? Hayır, olmuyormuş. Olmuyormuş. Aa. Canınız az olabilirse. Aa, aa. Canım azalıyor. Çık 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 çık. Kaç. Kaç, hayır. Hop hop, güzel. Gelsin. Hop, güzel. Kaç canı kaldı sarının ya? Sarı ne yapıyorsun sen? Deşiyor mu? Hayır sarı, üstüme gelme. Üstüme geleceksen. Hop. Tamam. Uzay gibi fırla. Neyse. Abi onu ben almam gerekiyor. Onu ben almam. Bom. Onun canı azalması gerekiyor. Hadi. Abi amca. Öldüm, ölmüştüm, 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 ölmüştüm. Hayır. Evet. Maalesef yenildik. Neyse. Sıradaki oyunumuza geçelim. Umarım hangi oyunumuz var? Ee, arkadaşlar bu sıfır oyunumuz sadece. Burada diyorlar ki en başta ninja oyunu oynamışım. Yani diyorlar ki diyor, diyorlar ki en iyi oyun hangisindesin sen? Diyor ki en iyi oyun hangisinde oynuyorsun? Eskiden tango oyunu iyi oynuyordum ama neyse. Hadi bakalım tango oyunumuzu daha oynayalım. Ben eskiden hangi haritayı sevdim? Aha. Tam da bildiğim gibi. Lütfen kalkın gelsin. Oy. Bom bom. Gördünüz mü? Herkes öldürdüm. Hop. Baba. Reklamın vakti mi şimdi ya?
Şimdi reklamın saati mi? Reklam arası gelseydi çok güzel. Tamam bakalım bir yaşı girdik mi? Aa, bir yaşa girdik. Yay! Evet, bir tane de bir tane de kostüm almamız gerekiyor. Burada hangi rengi seçseniz seçebiliyorsunuz. Ben mesela siyah seçildim ama siyah seçmek de istemiyorum yani. Tamam, belki burada tanklarımız var. Abi ben hangi tank almıştım biliyor musun bak. Tam da bunu almıştım. Gerçekten çok beğendim. Ta eskiden de ben bunu almıştım. Ay eskiden ben bunu almak istiyorum. Gerçekten krallık. Yani kral. Ben şu kral tacını almak istiyorum arkadaşlar. En iyi hayalim bu. En iyi hayal bu. En iyi hayal. Yani tamam. Bunu da seçebilirim. Ama e, yarısı dışında evet. Ne? Evet, beş yüz dolara bir tane şapka alayım. beş yüz dolara bir tane şapka aldım. Diyor ki görevi, bir tane görevi tamamladım. Hangi görevmiş o? Evet. Görevi tamamladım. Evet. Sırada yarış arabası var. Hayır, bu futbol oynuyor yok. Ee, bu da olmaz. Bomba, yeah. Bomba diyor, çok güzeldi. Herkes bu oyunu oynuyor yalnız. Sınıf arkadaşlarım da oynuyor. Şapka, kırmızı olan şapkalı olan benim. Bana gelme, bana gelme, bana gelme lütfen yeşil. Ben de burada değil, sen iyiyim. Zaten e, bu oyunu çok güzeldi eskiden. Hadi. Eee İşte bomba gideyim yakınlarda. Yo bir de bomba, bomba lütfen Allah'ım lütfen bomba bana gelmesin. Allah cezanı vermesin bomba. Kaç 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 kaç. Git bakayım. Gelme. Yeah. Ay kafam. Aha bir tane de görev tamamladım. Tek tek görev mi tamamlayacağım ben? Yuh. Evet. Tek tek görev de tamamlıyorum ya. Tek tek görev de tamamlıyorum. Ve para da kazanıyorum abi. Ben kaç para oldu bende? Üf. Üf gerçekten oldu. Ee, bir tane beş yüz dolara da e, bir tane araba almak istiyorum ama hayır. Ee, ben bir tane e, bunu aldım. Kovboyu ben çok severdim. Bu seçelim. Diğer şaka arkadaşlarımızı seçiyoruz yani. Tamam. E, hadi bakalım gidelim. Eskiden Aysel var ya, bu defasında Roblox'ta çektiğim Aysel. Evet. Ee, bir tane video çekmiştim Aysel'in. O, o zaten benden çok proydu arkadaşlar. Çok iyiydi bu oyunda. Gerçekten tebrik ederim. Çok iyi oyun oynuyordu bunu. E bacısı da kardeşi de yani abi çok proydular. Pro ne demek? Bütün kostümlerin hepsini almışlar. Bütün arabaların hepsi ve paranın hepsini çık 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 almışlar. Yok yani bu kadar. Ha, bu oyunu biliyorum zaten kardeş. Ben bunda proyum aynı zamanda.
Ya o canavarı uyandırmayın. O canavar sizin neyiniz? Halanız mı? Hayır. Lütfen bomba gelsin. Üf, güzel. Ya bombaları neden? Ah. Tamam. Al bakayım. Bu bir. Bu. Evet. Can alayım. Sen bana bir daha vurma. Aha. Bom. Hoppa. Uyandır lan. Uyan lan. Erken saatini boş harcıyorum. Güzel canavar. Hayır canavar. Tamam, güzel reklam ama ben bu oyunu seviyordum ama çok oynadım. <laughs> Neyse hadi bakalım. Bir daha benim üstüme gelme. Al bakayım yeşil. Sen de al. Kaç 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 kaç. O silah sen aklına sokarsın sen silah. Uyan lan, erken saatin gidiyor okulda. Oy. Hop. Ölüyordum. Bu botlar biraz geç vuruyor. Bir de ama adamın yüreğine vurma. Ay öz kendime vurdum. Canavar kardeş uyan, okula geç kalacaksın. H S D'ye geç kaldı. Adamı yedi. Ve beni de. Neyse. Hadi oynayalım. Ya ne kadar oynadık bu oyunu. Çıkalım başkasını oynayalım. Bir arkadaşlar diye ne kadar oynayacak bu oyunu. Tamam. Neyse hadi bakalım. Hırsız. En iyi sevdiğim oyun bu. Gerçekten yeni. Abi yeni oyunlara da bakarım. Belki yeni oyun gelmişti. Gelme. Gelme abi. Lütfen gelme. Hop. Kaç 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 kaç. Birini aldım. Ama hayır. Güzel, bunlar gitti. Ya hayır. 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 Lütfen gelme. Of amın. Yuh. Lan gelme işte am. Abi herkes bana saldırsın isterseniz. Ve hepsi de buraya gelsin.
Ama senin bu oyunda daha iyi değilim ama seviyorum. Neyse hadi kaç dolar geldi? Bin dolar mı geldi? on beş bin dolar mı geldi? Kaç kaç dolar geldi de geldi artık.
Among Us. Sus sus.
Neyse hadi bakalım. Size polisten kaçma. Bu, bu oyun galiba yeni çıktı. Abi şimdi biz oyun polisten mi kaçacağız? He, he papa. Aa ben mi? Hadi bay bay abi. Tamam belki. E, aha. Cadıları çok severim. Ben Maraş dondurmacısı Cadı Bey. Hop. Bunlar kendilerini hasta zannediyor. Bunlar kendilerini galiba hasta öylesine. Abi kendimi ben ki bunda. Bunda daha iyiyim ben. Adam salak gerçekten yani. Abi sakin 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 oynuyorum yani şu an. Güzel zaman. Hadi bay bay kardeşim. Abi biz böyle kumandayı bırakırsak biz ölür müyüz? E kardeşim ta yeter ya. Oyunun bitmesini istiyorum. Git. Git işte. İstemiyor hiç kimseyi. Git, beyni kullanmadın. Kendini aşağıya attın. Beynini kullanmayan adam böyle. Tamam ee, başka oyun var mı? Abi ne kadar oyun çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı <laughs> tamam. dört tane bak. Bir, bir, bir ayda dört tane mi oyun çıkıyor? Bu ne? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Biz kovboy muyuz? Sen bana... Biz ne yapıyoruz?
Biz ne yapıyoruz? Hıyar mı yapıyoruz? Ya ben bu oyunu beğenmedim. Çok fazla dönüyorlar. Yani dönmese daha da iyi yapabilirdim ama dönüyorlar şu anda, ne yapayım? He, bu oyunu çok beğeniyorum ben. Hadi bakalım. Hop hop hop. Gittim. Oo. Oo. Uh, uh, uh. Sanki şey yapıyorlar. Koş kardeşim. Hazineye kaçıracağız. Neyse hadi bakalım. Sen okul saatini geç kalıyoruz hadi. Hay senin ben yapacağım. Tamam belki yani. Abi uzun sürdü biraz ha. on beş dakika olsun. Bitsin artık. Bu, bu ne? Pendira parmağı. Tamam yeni oyunları oynayalım. Bu ne? Ya ne oluyor? Ben çok eşya kastım. Ah! Çok malzeme aldım hemen. Hayda. E bir daha mı? Tamam belki yani oyunu anladım. Ama zannettim toplayıp kasacağımı zannettim. Yani karıştırdım oyunu. Bu ne? Denizde kalma oyunu mu? Ha, bunu bildim zaten. Bunu bildim zannettim. Başka oyun. Ee, bu ne? Bunu ben bunu e, şey oynamadım hiç. Bu ne? Among Us sesi. Aa! Aa, sıfıra gelirsek ölüyormuş. Tamam biz öldük zaten. Biz öldük zaten. Zaten biz öldük zaten. Bölümde oyundan çıkalım zaten. Ee, bakalım bu neymiş. Aha! ikiye iki. Tamam ikiye iki. Ben severim ikiye ikiyi. Şurada. Ne o severim. Ama bayrak yok, bayrak alma yarışı.
Ve bayrağımız artık gelmiş oldu ve hepimize kanalımıza abone olmayı, like atmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım like atıp like atıp kanalımıza abone olursunuzdur. Neyse hadi hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.